Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Diyarbakır'da hasarlı ev ve iş yerlerinden hırsızlık yaptıkları gerekçesiyle gözaltına alınan, aralarında biri hakkında 19, diğeri 18 yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan toplam 10 zanlı tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekiplerince önceki gün Karot adıyla düzenlenen operasyonda yakalanan 10 şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince 10 zanlının tutuklanmasına karar verildi. Tutuklanan 10 şüpheliden biri hakkında 19 yıl, diğeri hakkında ise kesinleşmiş 18 yıl hapis cezası bulunduğu tespit edilmişti.
Arabadan kaynaklı evinde bir zarar ziyanın var mı? Tamam.